Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir şey yapacağız. Ee, bugünkü rotamız Datça. Tolga abimizin e, yeni aldığı tekneyi almaya gideceğiz. Onun arabasında çeki demiri yok. Ee, benim arabada var. Onun için e, birazdan onu alıp Datça'ya doğru yola çıkacağız. Tolga abiyi evden aldım. Tabii ki şu anda e, Datça'ya kırk kilometre kaldı. Devam ediyor. Bu arada durduğumuz yeri göstereyim size. Böyle bir yer. Havada kapalı. O yüzden denizde tam görünmüyor olabilir. Datça'ya vardığımız zaman tekrar görüşürüz. Böyle geçeyim. Hmm, taş evler. Burası Emecik. Datça'nın mahallesi.
Tekne burada mı?
Tekne evet ileride göreceğiz birazdan.
Güzelmiş burası.
Burada İspanyollar gelmiş ilk başta buraya.
Evet.
Onlar bir Osmanlı döneminde bir kalmışlar. Sonra da yerleşmişler. Burada
Satılık.
şu sağ tarafta olması lazım diyeceğim. Tekne burada herhalde abi. Evet.
Hı hı.
Tekne burada.
Teknemiz burada.
Bunu şimdi nasıl koyuyoruz?
Şimdilik öyle koy.
Şöyle şimdilik koy öyle. Dursun varsın.
Heh, bağlı. Tamam.
İyi. Şimdi yağda zaten bayağı yağ var daha.
Bu yağın yeri mi orası?
Ulan elimiz ayağımız bakıyor.
Var mı ya?
Her tekneye geldiğimde.
Yağ var mı?
Var var.
Adam şikayet ediyor.
Yağ var.
Temizlemiyor da.
Böyle.
Depoyu da ortaya koyuyoruz ha.
Ha, oraya bir yere koy işte. Şuraya oraya koy, bağla. Kenarından köşesinden bağla.
Evet, bir kere biz devirdik dalgalı.
Ha. Bakayım. Yok, geliyor benzin. Tamam.
O şeye bir bas bakayım. Elinde bir şey var mı? Ötekine ötekine, hortumdakine. Benzin fışkırması lazım.
Hortumdakine mi?
Yok mu şey?
Yok hiçbir şey.
Az önce geliyordu ya, sen takarken attı o.
Attı o.
Ee, attı ya. Geliyor.
Ama burası hala boş.
Hani bir şey yap. Yağ daha yeni akıyor.
Tamam, çok basma. Niye su atmıyor bu? Buradan su atması lazım. Çekemiyorum gerizekalı.
Şuradan mı alıyor yoksa suyu?
Yok ya, buradan alıyor.
Hı. Çekemedi mi?
Çok atmıyor.
Suyu alamıyor mu?
Atma da oradan suyu. Basma fazla.
Basmıyor. Açayım, çalıştırıyorum.
Çalıştı ama duman çıkıyor. Su almaz.
Çıkar.
Tekneyi bulunduğu yerden aldık. Teknenin sahibi şu anda denize doğru götürüyor. Orada deneyeceğiz, test edeceğiz. Ee, daha sonra sudan çıkardıktan sonra bizim arabayla devam edeceğiz.
Öyle değil. Orayı elinle kapatacak.
Su geliyor mu diyor.
Tel gitmez lan. Yok yok, çektirmene gerek yok. Sen şunu, onu bırak, şunu bak. Bu tarafa attır. İttir lan elini. Kopmaz. Ya bana doğru.
Dur bak sen biraz daha vur. Biraz daha.
Bana doğru gelsin. Yürü biraz daha, git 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 git. Az daha git. Git biraz daha. Az.
Tekneyi aldık. Eve doğru gidiyoruz. Şu anda Muğla'ya geçtik. Herhangi bir şey yok. Rahatız şimdilik. Römorkumuz biraz eski. O yüzden yolda biraz sallama yapıyor.
Tekneyi sağ salim getirdik. Evin önüne koyduk. Güle güle kullansın. Onun videosunu çekemedim. Geç kaldık zaten. Neyse, bir dahaki maceramızda görüşürüz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.